Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hadi bugün sizinle birlikte Berat Gecesi duası yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, ey ihsan ve ikram sahibi olan ve kendisine ihsan edilemeyen, ey lütfu ve ihsanı bol olan, kapına geldik, bizi kapından boş çevirme. Allah'ım, önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden ve altımdan gelecek bütün kötülüklerden sana sığınırım. Allah'ım, sağlık ve afiyetle yaşamayı nasip et. Kusurlarımızı ört ve bizi korkularımızdan emin eyle. Bize dünya ve ahiret iyiliği ver. Her şeyi gören, bilen ve duyansın. Bu gecenin hürmetine el açan, dua eden bütün kullarının dualarını kabul eyle. Allah'ım, faydasız ilimden, korkusuz gönülden, doymayan nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırız. Allah'ım, bizi senin yolundan ayırma. Bu gece beratı kabul olan kullarından eyle. Dilimizle söyleyemeyip gönlümüzden geçirdiklerimizi de kabul et. Hayırlısıyla aş isteyene aş, iş isteyene iş, eş isteyene eş, evlat isteyene evlat nasip et. Bu gecenin hürmetine ölmüşlerimize rahmet eyle. Dertli kullarına deva, hasta kullarına şifa ve borçlu kullarına edalar nasip et. Sana açılan elleri ve gönülleri boş çevirme. Amin.